Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf arkadaşlar. Şimdi bugün P S D'den uçak yaptım. Şimdi şöyle yapayım. Tamamdır. Atacağım. Bakın şuradan. Tam şuradan. Tam şuradan hadi at. Şura. Şimdi diğerini atalım. Şimdi atıyorum bu uçağımızı. Bunu kardeşim yaptı. Tam burada. Şimdi şuradan hesap balası. Şuradan geliyor. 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 Yendi. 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 Acaba ne düşünüyor? Benim yaptığım daha güzelmiş. Ne oldu lan? Neyse arkadaşlar, bu kadar like abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay. Bu kazandı.